Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi beş Eylül Cumartesi Ankara yarış programıyla sizlerle birlikteyiz. Ankara'da bugün dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor arkadaşlar. E, ilk altılının ilk ayağı ilk koşu saat on dörtte start alıyor. İkinci altılının ilk ayağı saat on beş otuzda start alıyor arkadaşlar. Saat e, on dörtte ilk altının e, ilk e, yorumlarıyla yorumlarımıza start verelim. E, evet arkadaşlar, öncelikle herkese başarılar diliyorum. Bizlere abone olmayı unutmayın. E, lütfen bizlere destek olun. Şimdiden ilgi alakanız için çok çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, saat on dört e, Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistteki yarışında e, arkadaşlar on iki e, safkanın mücadelesi olacak. on iki safkanın mücadelesinde arkadaşlar ben e, size tek önereceğim. Burada on iki numara Varşova arkadaşlar. Evet, Varşova benim tekim. Ee, yanına at yazmak isteyenler yazabilir ama ben Varşova e, tek diyorum arkadaşlar. E, böylece altının ilk altının ilk ayağını e, on iki numara tek diyerek geçiyoruz arkadaşlar. Evet, e, saat on dört otuza geldiğimizde satış iki, üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistteki yarışında arkadaşlar e, on üç tane safkanın mücadelesinde e, daha evvel ben e, bu atı e, tek vermiştim. E, o gün ikinci olmuştu. E, sekiz numara arkadaşlar Temperance e, benim e, tekim arkadaşlar. sekiz numara Temperance e, benim tekim. E, yanına at yazmak isteyenler yazabilir arkadaşlar. Ben at söylemiyorum. sekiz numara tek diyorum. E, tabii ki at yazmak sizin elinizde. At yazabilirsiniz arkadaşlar. E, en son karar her zaman için sizin. Ben sekiz numara e, ilk altının ikinci ayağı, birinci beşlik ayağında başlangıç ayağında sekiz numara Temperance tek olur diyorum arkadaşlar. Evet, e, ilk altının üçüncü ayağına geldiğimizde yedili plasenin de başlangıç ayağında birinci üçlü ganyanın da aynı zamanda başlangıç ayağı. Handikap on dört yarış bizleri bekliyor arkadaşlar. dört yaşlı Arapların, dört ve yukarı e, Arapların bin altı yüz metre çim pistteki yarışında dokuz tane safkanın mücadelesinde ben size e, beş tane safkan önereceğim arkadaşlar. E, bir numara Handasa, iki numara Muhsin, beş numara Sevin Sevil, altı numara Tuğtekin ve son olarak da arkadaşlar sekiz numara Oğlum Ahmet. Burada benim sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Bir daha tekrar etmek gerekirse bir, iki, beş, altı ve sekiz arkadaşlar burada benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar.
Evet, ikinci altılının ilk ayağına geldiğimizde saat on beş otuzda kısa vade altı dişilere ait üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistteki yarışında on bir tane safkan birbiriyle mücadele edecek. Birincilik için mücadele edecek. Ben burada arkadaşlar yedi tane safkan size önereceğim. Bunlardan ilki bir numara Mavi Deniz arkadaşlar, Ayhan Kurşun'la. iki numara Lemis, ben tek vermiştim, gelmişti geçen yarışında. üç numara arkadaşlar Saçan Hatun, beş numara arkadaşlar Aslı Nuray, yedi numara Şehriban Hanım, dokuz numara Küçük Anafarta ve son olarak da on numara Saklı Kız arkadaşlar benim burada sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar. Tekrarlamak gerekirse bir, iki, üç, beş, yedi, dokuz ve on arkadaşlar benim burada sizlere önerdiğim safkanlar ikinci altının ilk ayağında. Evet, ikinci altının ikinci ayağında, ikinci beşlik ayağında başlangıç ayağında arkadaşlar. Peri bacaları koşusunda kısa vade dokuz, üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistteki yarışında arkadaşlar. E, benim burada e, üç numara Hetman tek arkadaşlar, tek olarak tutuyorum. Hetman e, bu yarışı kazanacağına inanıyorum. Tek diyorum. Yanına at yazmak isteyenlere de e, bir at önerebilirim. O da yedi numara arkadaşlar Spencer yazılabilir. Ama üç numara Hetman tek. Rakip arayanlar yedi numarayı ilk olarak değerlendirebilir. Tabii ki başka değerlendirmeler de yapacaksanız tabii ki sizlerin elinde arkadaşlar. E, ekleme çıkarma her zaman için e, sizlerin elinde olduğunu en son olarak belirtiyoruz. Evet arkadaşlar, e, böylece saat on altı otuza geldiğimizde e, ik-, ikinci altının üçüncü ayağı arkadaşlar. E, sürat koşusu grup bir, iki ve yukarı İngilizlerin bin metre çim pistteki yarışında hızlı safkanların mücadelesi olacak arkadaşlar. Ben burada benim için e, geçen yarışında tek verdim, yine tek veriyorum. Arda Şah benim tekim arkadaşlar. E, iyi yarış bekliyorum Özcan Yıldırım'la bu sefer. Özcan Yıldırım biraz e, formsuzluk yaşıyor ama inşallah onu atlatacak ve e, tekrar e, formlu form tuttuğu günlerine dönecektir diyorum. E, ben de çoğu zaman da Özcan Yıldırım'ı tek attığım için bazı arkadaşlarımız e, yazılarında belirtiyor ama e, benim için Arda Şah yine tek. E, onun dışında at yazmak isteyenler arkadaşlar dört numara Luminense, beş numara Nestor, altı numara Nestor, çok özür diliyorum, dört numara Expentinsi, beş numara Luminance, altı numara Nestor arkadaşlar ve son olarak da bir numara Alihan. E, burada benim sizlere önereceğim e, safkanlar arkadaşlar. Eğer ki Arda Şah e, benim tekim gelmediği takdirde dört, beş, altı, bir buradaki rakipleri olur Arda Şah'ın diyorum arkadaşlar. Arda Şah benim tekim. Evet arkadaşlar, e, dördüncü ayağa geldiğimizde Ankara'da ikinci altının altı tane safkanın mücadelesinde e, büyük önemli koşu var. Ankara koşusu grup bir üç yaşlı İngilizlerin iki bin sekiz yüz metre çim yarışında arkadaşlar altı safkan mücadele edecek. Ben burada e, ilk olarak Real Runner'ı e, ilk at olarak öneriyorum arkadaşlar. Real Runner e, ilk safkanım ama e, ona rakip de tabii ki e, Burgaz diyorum. Ama e, dört numara ben burada e, daha önde, bir tık önde tutuyorum arkadaşlar. dört önde olmak kaydıyla yanına rakip yazanlar Burgaz'ı yazabilir arkadaşlar. Böylece dördüncü ayak Ankara koşusu yorumunda sizlere vermiş oldum. Evet, beşinci ayak arkadaşlar Profesör Tevfik Başer koşusu kısa vade sekiz, iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim performansında arkadaşlar. Ben altı numara Halis Karataş'ta Victor Weapon benim tekim arkadaşlar. Ben tek diyorum. Yanına at yazmak isteyenler e, yazabilir ama ben altı numara Victor Weapon benim için e, tek arkadaşlar. Tek olarak sizlere öneriyorum. Evet e, ve son ayağa geldik. Saat on sekiz Maiden bir yarış, dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim performansı arkadaşlar. Evet, burada e, şahsi fikrim e, Ganyan'ı yüksek çıkacak. E, bir tek önereceğim arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü ben e, şu an erken yaptığım için Ganyan vesaireyi göremediğim için e, yüksek Ganyan çıkacağına inanıyorum. Evet, e, üç numara arkadaşlar Let Crops Love benim tekim arkadaşlar. Ben tek öneriyorum. Let's Crop Love benim tekim. Akın Sözen'le ben bu yarışta birinci olacağına inanıyorum ve size tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Sizler tabii ki at yazabilirsiniz. Yanına at ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben son ayak Ankara'da üç numara Akın Sözen'in bindiği Let's Crop Love benim tekim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi en son karar sizlerin tabii ki. Evet, böylece Ankara yarış programını arkadaşlar sizler için yorumladık. İnşallah yararlı bilgiler veririz ve siz de altılıları tutturursunuz. Altılıları tutturduğunuzda biz de çok da mutlu oluruz arkadaşlar. Altıları tutturup paraları cebimize koyarız inşallah. Ee, bu vesileyle hepinize bol bol şanslar diliyorum. Bizlere abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın arkadaşlar.